Hoş geldin, ben Mehmet Üzüm. Bugün yanımda da görmüş olduğunuz Asus Studiobook 16 H5600'ü yakından tanıyacağız. Bir süredir laptopu kullanıyorum ve deneyimliyorum. Bu süreçte profesyonel işlerimde kullandım. Yani Premiere, Lightroom, Photoshop gibi programlarda test ettim ve aynı zamanda ise gündelik olarak bizlere neler sunuyor bunu da test ettim. Oyun da oynadım. Bütün bu süreçte nasıl bir deneyim yaşadım bunlardan bahsedeceğim ve aynı zamanda Asus Studiobook 16 bizlere neler sunuyor bunları da öğrenmiş olacağız. Çünkü bizi burada diğer laptoplarda da görmediğimiz farklı özellikler bekliyor. Birincisi Bu farklı bir araç.
Dial.
Bunun detaylarına geçeceğiz. Panelin getirdiği artılar var ve tabii ki performans konusu da önemli. Bunun üzerine de konuşacağımız bir video olacak. Öyleyse tasarımla beraber başlayalım. Laptopun tasarımına bakacak olursak oldukça şık ve sade tasarımıyla dikkat çektiğini söylemek istiyorum. Tabii ki sadece güzel gözükmesini kenara koyalım. Dayanıklılık da önemli ve burada da askeri standartları karşılayan bir gövdeye sahip. Titreşim, irtifa, sıcaklık ve şok testleri gibi testlerden geçerek bu sertifikayı almış bir laptop karşımızda. Buna ek olarak ise üzerinde parmak izi önleyici mat bir nano kaplama mevcut. Böylece parmak izi tutmayan bir yapısı var ve şöyle genel bir değerlendirecek olursak da arka tarafındaki ProArt yazısı olsun, mat siyah renkleriyle, ki siyah seven birisi olarak laptopun genel görünüşünü oldukça beğendiğimi söylemek istiyorum. Detaylara geçecek olursak bizi burada %86'lık ince bir çerçeve oranı karşılıyor. Alt tarafta birazcık kalınlık var. Bu kalınlık olmasa daha iyi olurdu. Ama yine de çerçeve oranı oldukça güzel. Bu laptopu detaylarda da ayıran noktalar var. Mesela üst tarafta webcam koruyucusu mevcut. Böylece webcam'i kullanmadığınız zamanlarda kapatabiliyorsunuz. Bu da konferanslarda, hani acil durumlarda aslında güvenlik için önemli bir önlem. Hatırlayalım, hala günümüzde buraya kağıt koyanlar var. Belki sen de onlardan birisindir. Bu tasarımla beraber de bu işlemden kurtulmuş oluyoruz. Şöyle bakacak olursak gördüğünüz gibi oldukça ince bir laptop bizi karşılıyor. Taşınabilirliği de önemli olduğu için burada 2.4 kilogramlık ağırlığıyla da taşınabilir bir laptop olduğunu söylemek istiyorum ki 16 inçlik ekranına rağmen. Şimdi klavye ve touchpad'e geçeceğiz ama öncelikle bizi burada 16 inçlik 4K OLED bir panel karşılıyor. Doğal olarak bu panel üzerine konuşalım istiyorum. Bildiğiniz üzere farklı panel türlerimiz var ve bu panel türleri içerisinde açıkçası benim en sevdiğim OLED panel. Çünkü OLED'de siyahı gerçekten siyah olarak görebiliyorsunuz. Bu da tutarlı renkler sağlıyor. Günlük kullanım deneyimini iyi hale getiriyor. Profesyonel anlamda da bize artılar sağlıyor. OLED panelle beraber siyah piksellerin kendini kapatarak simsiyah olması izleme deneyimini de çok daha iyi hale getiriyor. Ve tüm bunları düşündüğümüz zaman aslında OLED panelin ben zaten geleceğimiz olduğunu düşünüyorum. Doğal olarak da bu laptopta OLED panel olması oldukça güzel. Şu anda da OLED paneli görebilirsiniz ki şu anda arka planda ışıklar olduğu için onların yansıması olabilir. Hem de kameradan çekilmiş bir şeyi monitörünüzde izliyorsunuz. Doğal olarak Çıplak gözle baktığınız zaman o siyahın gerçekten siyah olması, güzel renkler OLED'de kendini belli ediyor ve burada da sadece OLED değil 4K çözünürlükle beraber olması da oldukça güzel olmuş. Bu noktada detaylarına geçecek olursak burada 0.2 ms'lik bir tepki süresi var. Aynı zamanda 60 Hz'lik yenileme hızı var ve 16'ya 10 çerçeve oranı var. Bu da standart bir laptopta olmayan bir şey. Genelde bildiğiniz üzere 16'ya 9 olur, biraz daha kısık olur. Burada 16'ya 10 tercih edilmesi güzel çünkü aslında profesyonel işlerde belli başlı artılar sağlıyor. Mesela Premiere kullanıyorsanız Premiere'de timeline'ı daha fazla görebiliyorsunuz ya da farklı programlarda ekrandan daha verimli faydalanmayı sağlıyor. Doğal olarak da burada 16'ya 9 olması oldukça güzel. Ekran parlaklığı tarafında ise 550 nit değerini bizlere sunuyor. Aslında burada genelde yanılgı şurada oluyor. Bu değeri OLED'deki parlaklık değerini mesela LCD ile kıyasladığımız zaman aslında LCD'deki 712 gibi bir değerin karşılığı 500 civarı oluyor. Yani ikisinin ölçüsü tam olarak aynı değil. Doğal olarak da hani bu değer kulağa düşük gibi gelmesin. Günlük kullanımda fazlasıyla yeterli olduğunu söylemek istiyorum. Ben böyle parlak değil gibi bir şey hiç yaşamadım. En azından deneyimlediğim süre boyunca. Doğal olarak da böyle bir endişeniz olmasın. Panelimiz VESA Display HDR, yani 500 True Black sertifikalı, yani LCD veya LED panellere göre gerçek bir siyahı bu panelde alabiliyoruz. OLED'i kenara koyacak olursak renk doğruluğu tarafında da herhangi bir şüpheniz olmasın. Çünkü monitörümüz Calman sertifikalı ve Pantone onaylı bir monitör. DCI-P3'ün %100'ünü destekliyor ve aynı zamanda TÜV sertifikasıyla beraber de uzun süreli kullanımlarda göz sağlığını koruduğunu söylemek istiyorum. Laptopla beraber Lightroom'da farklı fotoğraf düzenlemeleri yaptım ve burada da bana tutarlı renkler sağladığını gördüm. Çünkü profesyonel olarak kullandığım monitörle de renkleri kıyasladığım zaman benzer renklerin ikisinde de gözüktüğünü fark ettim. Bu da şu anlama geliyor. Bu panel profesyonel kullanım için rahatlıkla kullanılabilecek bir panel. Bu da özellikle kreatif alanda işi renklerle olan kişiler için oldukça önemli. Klavye ve touchpad kısmına geçiş yapacak olursak bizi burada oldukça güzel bir klavye karşılıyor. Arkadan aydınlatmalı basma hissi oldukça güzel ve hemen sağ tarafta numpad de mevcut. Aynı zamanda arkadan aydınlatma da 4 aşamadan oluşuyor. Sağ üst tarafta ise güç tuşunda parmak izi okuyucu var. Bu bölümde de parmağınızı tanıtarak Windows açılışlarında ya da farklı işlemlerinizde laptoptaki parmak izi okuyucudan yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda hemen alt taraftaki touchpad'imizde de fazladan bir tuş var. Buraya da ekstra bir fonksiyonel görev atayabiliyoruz. Bu da güzel. Touchpad'imiz oldukça geniş. Kalemle beraber touchpad'i kullanmak isteyenler olursa da rahat bir kullanım sağladığını söylemek istiyorum. Hassasiyeti de oldukça güzel. Önemli noktalardan birisi olan Asus Dial'a geçiş yapalım istiyorum. Dial gibi yenilikleri Asus'un yapması çok güzel çünkü Deneyimimizi daha iyi hale getirecek girişimlerde bulunuyor. Peki neler yapabiliyoruz? Şöyle ki siz klavyeyi şöyle size yandan da göstereyim. Şu şekilde tutuyorsunuz. Ve tuttuğunuz zaman baş parmağınız genelde boşa çıkıyor. Ve bu boşa çıkan parmağınızı üzerine aldığınız zaman belli başlı işlemlerinizi sağ elinizi hareket ettirmeden yapabilme imkanı sağlıyor. Mesela nedir? Diyelim ki sayfada aşağı ineceksiniz. Bunun için normalde soldan şöyle aşağı yapmanız lazım. Gerek yok. Hemen baş parmağınıza şöyle küçük hareket ettirirseniz hani tarayıcıda gezinme gibi basit işlerde kullanabilirsiniz. Temelde iki farklı işlevi var. Birincisi basma, ikincisi hareket ettirme. Bastığınız zaman açılan bölümden programları kenara koyalım, ses açıp kapama, parlaklığı kısıp açma gibi işlemleri de yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Üzerine bir daha basıyorum. Bakın buradan mesela sese geçtim. Şimdi sesi kısıp açabiliyorum. Ana görevi tabii ki sadece bu kadar basit değil. Özellikle Photoshop gibi daha komplike programlarda ekstra özellikler bize sağlıyor. Mesela fırça büyütmek ya da katman opaklığını ayarlamak gibi 70 civarı komut var. Şu anda Adobe'nin 4 uygulamasıyla uyumlu. After Effects, Premiere, Photoshop ve Lightroom. İleride çok daha fazlası diğer programlara da entegre olarak gelecektir. Ama zaten bunlar da sık kullanılan programlar ve siz bu program içerisinde alışkanlığınıza göre görevleri atayabiliyorsunuz. Ve güzel noktalardan birisi zaten entegre olduğu için programı açtığınız zaman hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sizin atadığınız şekilde Asus Dial'dan yararlanabiliyorsunuz. Dediğim gibi profesyonel kullanım için bu ciddi bir avantaj. Şöyle uzun bir vaktim olsaydı, laptop bir ay gibi 2-3 ay kullansaydım özellikle programlardaki artılar üzerine ayrı bir videoda hazırlamak isterdim. Çünkü bence kesinlikle gelecek vadeden bir özellik diye düşünüyorum. Öyleyse girişlere ve ardından teknik özelliklere de geçiş yapalım. Bu noktada giriş konusunda laptop profesyonel kullanıma özel olduğu için oldukça yeterli ve beni sevindiren özelliklerle geliyor. SD kart okuyucu var ve SD Express 7 kart okuyucu var. Böylece hızlı bir şekilde veri aktarımı yapabiliyorsunuz. Asus Studiobook profesyonellere yönelik olduğu için SD kart girişi olmasını da ben çok sevdim. Aktarım hızı da oldukça başarılı. Buna ek olarak ise tabii ki mikrofon girişimiz, USB 3.2 girişimiz ve aynı zamanda RJ45 internet bağlantı portumuz da mevcut. Sol tarafta ise iki tane 3.2 USB tip C girişi görüyoruz. HDMI girişi var, güç girişi ve aynı zamanda ise 3.2 tip A girişini görüyoruz. Bir de hemen üst tarafta güvenlik kilidimiz mevcut. Yani port konusunda oldukça yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Günün sonunda bu bir laptop ve tabii ki performans ve teknik özellikler bizim için çok önemli. Bu noktada içerisinde AMD Ryzen 9 5900HX işlemci var. 4.6 GHz'e kadar boostlanabiliyor.
Oldukça güçlü bir işlemci. İçerisinde 32 GB DDR4 RAM mevcut. Bu da 64'e kadar çıkabiliyor ve aynı zamanda ise dahili olarak Nvidia GeForce RTX 3070 8 GB'lık ekran kartımız var. Dahili grafik biriminde işlemcinin içinde ise AMD Radeon Vega 7 Graphics mevcut. Depolama tarafında 1 TB'lık bir SSD'miz var. Harici depolama için ekstra SSD girişi de mevcut. Bu güzel, böylece çoğaltabilirsiniz. Buna ek olarak ise Wi-Fi 5 ve Bluetooth 5 de içerisinde mevcut. Aynı zamanda Windows 11 ile beraber geliyor Asus güvencesinde ve tüm bu değerleri değerlendirdiğimiz zaman ise oldukça güçlü bir laptop olduğunu söylemek istiyorum. Ben de yapmış olduğum testlerden size bahsetmek istiyorum. Burada Cinebench'te R23 testinde Multi'de 12.491, Single Core'da 1475 sonuçlarını aldım. Bu da gayet iyi. Bu değerleri de kendiniz kıyaslayabilirsiniz. Geekbench testinde ise 6454 ve 36.326 değerlerini aldım. SSD hızı tarafında ise 3500 MB yazma ve 3500 MB ortalama okuma değerlerine eriştik. Bu da oldukça hızlı bir SSD olduğu anlamına geliyor. Günün sonunda şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki oldukça güçlü bir bilgisayar yanımızda. Bu noktada profesyonel kullanım için zaten oldukça güçlü ama isterseniz tabii ki bu güçteki bir bilgisayarda oyun da oynayabilirsiniz. Ben oyun da oynadım ve oyun oynadığımda da yine yeterli bir performansı aldım. Ama tabii ki şunu unutmamak lazım. Bu laptopun ana amacı oyun oynamak değil. Bu profesyoneller için üretilmiş bir laptop olduğundan daha çok bu alana hitap ettiğini söylemek istiyorum. Eğer sadece oyun özelinde bir laptop arıyorsanız Asus'un ürettiği farklı seriler var. O serilere bakabilirsiniz. Tabii ki bu kadar güçlü bir bilgisayarın render gibi işlemlerde soğuması da önemli. İçerisinde Asus Ice Cool Pro soğutma sistemi mevcut ve dünyada ilk 100'den fazla blade kullanan fana sahip. Açıkçası soğutma tarafında oldukça başarılı, ciddi bir yük altında bile çok ciddi bir sese ulaşmadım. Bu noktada normal modda da 40 desibelin altında bir değer sunduğunu söylemek istiyorum. Günün sonunda oldukça sessiz bir şekilde çalıştığını söyleyebiliriz. Batarya tarafına geçiş yapacak olursak bu noktada yapmış olduğum testlerde ortalama günlük 4,5 saat gibi bir kullanım bana sağladı. Bu değer çok yüksek bir değer değil fakat olmaması da normal çünkü bu laptopun içerisinde ciddi bir güçlü ekran kartı ve işlemci var. Doğal olarak bu kadar güçlü bir sistemi beslemek de ekstra güç anlamına geliyor. Burada pil tarafında ekstra bir performans beklememek lazım. Günlük kullanım için yeterli mi diye soracak olursanız bu güçteki bir bilgisayar için yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ama sanki batarya bir tık daha iyi olabilirdi diye düşündüm açıkçası. Bunu da bir ekstra bilgi olarak deneyimlerimden en azından paylaşmış olayım. Ve hoparlör tarafına geçiş yapacak olursak bunu da sizlerle canlı olarak test etmek istiyorum ve bunun için hemen şöyle benim bütün YouTube müziklerimde kullanmış olduğum epidemicsound.com'a geçiş yapalım. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Mikrofon şu anda hoparlöre doğru değil, bana doğru tepeden yönelik olduğundan shotgun bir mikrofon, sesi daha da azalacaktır. Bunun bilgisini vermiş olayım. Şu anda değiştiremem mikrofonu.
The trunk Blowing top tier to keep my thoughts clear.
Şu anda %60 seviyesinde, henüz daha tam arttırmadım ki aynı seste konuşuyorum.
I see the optic clear. I'm on my shot call a big bar shit. I never know the time, I'm never clocking it. Wildflower, I'm like Denzel.
Daha da arttırıyorum şu anda.
I've been on fire, bitch. I'm hot lava. You are not Scarlet, you a prop probably. I'm a real nigga to the coffin seal.
%100'de şu anda. Biraz sessizliğe <laughs> ihtiyacım var. Ses seviyesi bayağı bir yüksek. Kesinlikle sizi mutlu edecektir. Ve seslerde de bas ve tizlerin genel olarak dengeli olduğunu da söylemek istiyorum. Ki şu anda da oldukça baslı bir ses mevcut. Tabii bu kadar güzel bir ses olmasını sağlayan şey de hemen üzerinde görüyoruz. Harman Kardon ses sistemi var. Hem yüksek seviyede ses sunuyor hem de kaliteli bir ses sunduğunu söylemek isterim. Özellikle video izlerken ses az geliyor, işte toplantılarda ses az geliyor gibi problemleri yaşamayacağınızı gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Şundan da bahsetmek istiyorum ki bir laptop aldığımız zaman ne için alırız? Güçlü, uzun süre götürsün isteriz bir laptop. Burada bence önemli noktalardan birisi yazılım ve Asus da yazılım tarafında oldukça yenilikçi ve başarılı bir uygulamayla bizlere geliyor. Özellikle profesyonel kullanım için Creator Hub uygulaması var ve bu uygulamayla beraber siz pek çok şey yapabiliyorsunuz. Neler yapabiliyorsunuz? Bilgisayarın ekstra RAM'ini boşaltma, işte sessiz modu alma, özellikle performans modları arası geçiş yapma, daha yalı kişiselleştirme, ekranı kalibre edebilmek gibi ekstra profesyonellerin ihtiyacı olan özellikleri sağlıyor ve gelişime de fazlasıyla açık. Burada şunu da söylemek istiyorum ve bunun da bence unutulmaması gerekiyor. Asus aslında tek bir ürün üretmiyor. Asus piyasada olan oldukça güçlü ve köklü bir marka ve zaten bu yüzden de yazılım tarafına bu tarz atılımlar yapabiliyor. Fiyat konusuna geçiş yapacak olursak burada güncel bir fiyat söyleyemiyorum çünkü dolar kuru sürekli değişiyor. Farklı sistemlerle önümüzdeki yıllarda, aylarda gelebilir. Aşağıya linki bırakacağım, oradan girip bakabilirsiniz. Peki bu laptop kimlere hitap ediyor? Açıkçası eğer ki bir profesyonelseniz, ekran sizin için önemliyse, renkler önemliyse ve güçlü bir bilgisayara ihtiyacınız varsa ve bu gücü taşınabilir bir cihazla arıyorsanız oldukça güzel bir çözüm olduğunu düşünüyorum. Tüm bu değerlerle düşündüğümüz zaman da kreatif alanda çalışanlar, 3D tasarım yapanlar, fotoğrafçılar, video düzenleyenler, kaliteli bilgisayara sahip olmak isteyenler, OLED panele sahip güçlü bir bilgisayara sahip olmak isteyenler için güzel bir çözüm olduğunu düşünüyorum. Bu noktada laptopla alakalı siz ne düşünüyorsunuz açıkçası bunu da merak ediyorum ve yorum bölümüne bekliyorum. Öyleyse kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.